Profesör Doktor Uğur Tuztaşı. Bugün burada ellinci Yıl İçin Tasarımlar bin dokuz yüz yetmiş dört iki bin yirmi dört adlı kitabımızı tanıtmak için buradayız. Şimdi bu kitabımızda üniversitemiz yerleşkesinin güncel sorunlarını tespit ederek gelecekçi bir vizyon anlayışıyla mimarlık bölümü öğrencilerimize yaptığımız proje çalışmalarının seçkisinden oluşmakta. Üniversitelerin gelişimi açısından master plan ölçeği önemli bir kavramdır. Mimarlık bölümü son sınıf öğrencilerimizin Sosyal ve Teknik Bilimler Kampüsü, Sağlık Bilimleri Kampüsü ve e, anıt tasarımlarından oluşan bu seçkide öğrencilerimiz üniversitenin mevcut durum üzerinden projeler geliştirdiler. Sosyal ve e, Teknik Bilimler Kampüsü üniversitede mevcutta hizmet veren Teknik Bilimler, Mühendislik Fakültesi, Teknoloji Fakültesi gibi fakültelerin ihtiyaç programları üzerinden yeni senaryoyla geliştirilen projeler içermekte. Sağlık bilimleri e, tasarımlarının temel odak noktası ise yeni üniversite hastanesi binası oldu. Yeni üniversite hastanesi binasını odak alarak Sağlık Bilimleri Fakültesi, Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Meslek Okulu gibi okullarımızı da e, yeni hastane binasını çerçeveleyerek ileriye dönük tasarımlar geliştirmeye çalıştık. Ayrıca üniversitemizin ellinci yılını kutladığımız dönemde üniversite kampüsü içerisine çeşitli rekreasyon düzenlemelerini içeren ve bu rekreasyon düzenlemeleri içerisinde yer alan anıt projeler de geliştirdiler öğrencilerimiz. Hatta bunların bir kısmı ellinci yıl anıt tasarımları oldu. Bu seçki doğrudan mimarlık eğitimimizde, güncel olarak fakültemizde eğitime devam eden alt sınıflardaki öğrencilerin bu ölçekteki projelerini geliştirme sürecine katkı koyacak bir proje olup yine ülkemizde çeşitli ok mimarlık okullarında eğitim gören mimarlık öğrencilerine de benzer ölçüde proje üretirken katkı sağlayacak bir kitaptır. Bu kitabın yayın hayatına kazandırılmasında bize katkı sağlayan yönetimimize çok teşekkür ediyoruz. Bu kitapta, bu seçki kitapta yer alan öğrenci çalışmalarımızda emek veren öğrencilerimize ayrıca tebrik ediyorum.